O mahalleyi biliyorum ben Işık. Sen orada yapamazsın.
Neden?
Sen başka şartlarda büyüdün kızım. Şimdi çok romantik düşünüyorsun ama olmaz.
Bence de acele etmeyin Işık. Biraz daha kalın burada. Biz de gidiyoruz zaten, ev size kalacak. Daha ne istiyorsunuz?
Kendimize ait bir ev istiyoruz abla. Kendi düzenimizi kurmak istiyoruz. Yıllardır hep evin Naze'nin küçük kızı oldum. Ama artık büyüdüm. Kendi sorumluluğumu taşıyabilirim. Bunu niye anlamıyorsunuz?
Bunu yapabileceğini biliyoruz Işık. Sana güveniyoruz zaten, merak etme.
Hiç belli olmuyor. Baba sen değil miydin o küçücük evde dünyanın en mutlu adamı olduğunu söyleyen?
Öyleydi evet. Ama hepimiz o şartlara alıştık.
Ben de alışacağım. Madem ki kendime böyle bir hayat seçtim, bunun bedelini de ödemem lazım. Ben eşyalarımı toplayayım, geç kalıyorum.
Onu desteklemekten başka çaremiz yok baba. Merak etme, ben gidip evini görürüm. Elimden geleni de yaparım, tamam mı?
Hı.
Peki, emin misiniz?
Kesinlikle. Bir an önce yapılmasını istiyorum. Bu duruma alışmadan hemen kurtulmalıyım.
Babası da sizinle aynı fikirde mi?
Evet. Aynı fikirde.
Yarın için randevu verebilirim.
Hoş geldin. Arabalar hazır mı?
Araba ihtimali suya düştü arkadaşlar. Allah'tan motorlar hazır. Bakımları da yapıldı. Benim motor uzun yola gider ama diğerlerini bilemem.
İnşallah yollarda kar olmaz ha?
Zaten Yozgat'ın Sarıkaya kasabasına kadar motorla gideceğiz. Oraya kadar da kar olmaması lazım meteorolojiye göre.
Tuncer'in arkadaşı Üsteğmen Alparslan'ı buluruz orada. Ondan sonra kar da olsa uygun bir araç bulmakta bize yardım eder.
Ankara'nın bütün giriş çıkışları tutulmuş. Nasıl çıkacağız şehirden?
Ben Samsun yolunda kontrol noktasını bypass eden bir tali yol biliyorum. Kayaşın içinden geçen. Ben gene de yola çıkmadan bir saat öncesinde gider, oraları bir kolaçan eder gelirim.
Eh, tamam o zaman.
Hava kararınca yola çıkarız.
Motorları tek başına getirebileceğinden emin misin?
Evet. Teker teker getirir, evin yakınlarına park ederim.
Hı hı.
Bagajları bağladıktan sonra da sizi çağırırım.
Aynı anda çıkmayalım yola dikkat çekmemek için. Şehirden çıkana kadar aramızda birkaç yüz metre mesafe olsun.
Şimdiden hangi yoldan gideceğimize karar verelim de Tayfur sen önden gidersin.
Buradan Tandoğan'a, oradan da Samsun asfaltına çıkarız. yirmi sekizinci tümenin önünden geçip Mamak son durakta bahsettiğim tali yola saparız. Oraya yaklaşınca ben yavaşlarım. Siz bana yetişirsiniz.
Hı hı. O zaman hazırız.
Evet. Artık yola çıkıyoruz.
Hadi son bir kez güzergahı gözden geçirelim. Kayaç'taki tali yoldan sapıp sonra Elmadağ üzerinden.
Baba bak, pastaların resmini yaptım. Necdet baba bak resmime.
Hı? Ha, dur bakayım. Çok güzel olmuş, aferin. Bu piramit pasta mı?
Evet. Bu da çikolatalı ve mumlar.
Aferin sana, çok güzel. Oo, saate bak. Kaç olmuş? Annem merak edecek. Hadi gidelim artık.
Tamam. Senin canın mı sıkılıyor?
Evet, biraz sıkılıyor. Ama yarın geçer. Olur böyle şeyler, biliyorsun.
Uyuyunca geçer.
İnşallah. Hadi.
Çok üzüldüm Güzide, sahiden çok üzüldüm. Abim gelecek mi?
Bu akşam Rüya ondaydı. Sonra evine bırakacaktı filan. Gelemez artık herhalde. Zaten gelmezsen merak etme demişti.
Keşke onunla da konuşsaydım.
Bence konuşmamakla iyi yaptın Lale. Zaten bebeği istese bana engel olurdu.
Sen ne düşünüyorsun peki? Sen istiyor musun?
Kendimi dinleyecek halim olmadı ki.
Ama olmalı. Eğer istiyorsan bu önemli değil mi?
Evet, önemli tabii ama... Benim istememle olmaz ki Lale. Düşünsene olur mu? Ne yapacağım yani? Evlilik dışı bir çocuk mu büyüteceğim?
Yine de biraz bekle Güzide. Sakın aceleyle bir şey yapmaya kalkma.
Bilmiyorum. Beklenecek durum var mı?
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.